Ara transfer dönemine kısa bir süre kala Galatasaray'da transfer hazırlıkları başladı. Victor Osimhen'de yaşanan sakatlık korkusu Mauro Icardi'nin sakatlığının ardından eski formuna bir türlü kavuşamaması sarı kırmızılıları yeni bir forvet arayışına sürüklemişti. Gündemdeki isimlerden biri de Almanya 2. Liginde forma giyen Jans Ebnautalip. Bundesliga it bu sezon attığı gollerle el üstünde tutulan Yans Ebnautalib, scout ekibi tarafından Okan Buruk'a sunulmuş ve teknik direktörden onay almıştı. S.V. Elversberg forması giyen 1,91 boyundaki forvetin sözleşmesi şu anda 2028 yılına kadar devam ediyor. Talipleri arttı, öte yandan Alman basınından S.K.Y.A. göre, VfB Stuttgart da SV Elversberg ile ilgileniyor. Bundesliga kulüpleri Werder Bremen ve Eintracht Frankfurt'un yanı sıra Torino, Villarreal ve Feyenoord Rotterdam'ında Evnal Taribi ile ilgilendiği bildiriliyor. Futbolcu için en az 10 milyon euroluk bonservis bedeli konuşuluyor. Uzun vadeli sözleşme Galatasaray şartlar oluşursa 22 yaşındaki golcü oyuncuyla uzun vadeli sözleşme yapmaya çalışıyor. 1,91 boyundaki forvetin sözleşmesi şu anda 2028 yılına kadar devam ediyor.